Arkadaşlar Diyanet bugün diş tedavisiyle ilgili fetva vermiş. <laughs> Bir tek hani kulağının arkası diyorlardı ya, hani bir cümle var ya argo olarak. Şimdi ne var? Diş. Demiş ki Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından hazırlanan fetvalar kitabında diş tedavisinde kullanılan, kullanılan malzemelere ilişkin de fetva yayınlamış. Fetvada diş tedavisinde gümüş kullanmak caizmiş. Zaruret olmadığı durumlarda ise erkeklerin altın kullanmasının haram olduğunu belirtmiş. Zaruretse sorun yok. Ağzında altın dişi olanlar yandı. Haramla geziyorsunuz. Haramla lokma, ha, e, haram dişle helal lokma çiğnenirse ne olur? Sayın Din İşleri Yüksek Kurulu'na buradan soruyorum. Ağzımda haram bir dişle helal bir lokmayı çiğnersem helal mi sayılır, haram mı sayılır? <laughs> Cem, bu soruyu e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesine yazar mısın? E, lütfen e, fetvaya gönderme yaparak diş tedavisine yönelik olarak ve ağzımda altın kullandım ve kullanıldı ve altın bir dişim var. Ben bu altın dişin haram olduğunu söylüyorsunuz. Bu haram dişle ve ağzımda kullanılan altın işte nerede kullanılmışsa şey lokma, haram olmayan helal lokma çiğnersem helal mi sayılır, haram mı sayılır? Helal lokma mı çiğnemiş olurum, haram lokma mı çiğnemiş olurum diye lütfen sorar mısın? <laughs> Yazarsan sevinirim internete. Hadi bakalım Cem. Mutlaka yanıt vereceklerdir. Bak bilgin olsun, bunu sizinle paylaşacağız. Aha. Memleket Partisi'nde kayyum atanmış. Bu ne demek ya? Memleket Partisi Kuşadası İlçe Başkanı Hasan Sargın ve yönetimi genel merkezin onayıyla il yönetiminin oy çokluğuyla verdiği kararla görevden alınmış. Daha kaç ay oldu Allah aşkına ya. Aydın İl Başkanı Cavit Yenipazarlı hizmetleri için teşekkür etmiş ve kayyum heyet atanmış. Vay be. Vay ki otuz günde de seçim. Kayyum demiyorlar ona da, neyse yani kayyum atanmış. Siyasi partilerde görevden almalar yaşanabilir. Bunlar çok şey değil. Eski milletvekilleri biliyorsunuz dünün haberiydi. Ee, amirallere destek çıktı. Montreux'u savunmak suç değil, yurttaşlık görevidir demişlerdi. Dün akşam da Bunu konuşmuştuk. Hatta geçen akşam Halil, e, dün konuşmuştuk Haluk Pekşen'le. Siz de var mısınız burada dediğimizde imzacılar içerisinde kendisinin olmadığını ama desteklediğini söylemişti. Evet sevgili Gerçek T V izleyicileri, yavaş yavaş asıl gündeme geliyoruz. Asıl gündeme gelirken de bu arada bir iki sorunuz varsa hemen bakayım. Asıl gündeme gelerek olayı bitirelim. Diyanet İşleri kapatılsın, mal varlıklarına el konulsun. Benim adım Cemil. Ha, Diyanet onun vergi kaçıran müteahhitlere söylesin demiş. Mesela şey diyorum yani bu gerçekten haram helal meselesinde biri haram yemişse, haram yemişse o haram yiyen kişinin evinde ben yemek yesem ya da beni yemeğe davet etse, ben onun ekmeğini yesem, ben mesela harama bulaşmış olur muyum? Çünkü onun benim önüme koyduğu yemek haram kazançla elde edilmişse, bana da yediriyorsa ben haram lokma yemiş sayılır mıyım? Vay, neler geliyor aklıma, bakın dikkat edin. <laughs> Vay anasını. Bu zamlar nerede duracak? Durmayacak. Uzaylılar Allah'a inanıyorlar. Arkadaşlar biz de uzaylıyız. Biz de uzaylıyız. Yani biz dünyalıları ne zannediyorsunuz ki? Uzaylı yaratıklar. Biz bir uzaylı yaratığız. Sanki başka bir yerdeyiz. Bu arkadaşımız sürekli yazıyor. Onu dur kaçırmayayım, kaçırmayayım. Nerede, nerede kaçırmayayım? Rıfat Ubbesoğlu sormuş. Bir patronun elemanlarının yüz, yüzüne bakabilmesine asgari ücret cinsinden sınırı nedir? Ben asıl onu merak ediyorum. Yani devlet üç bin lira diyorsa sınırı odur. dört bin lira diyorsa sınırı odur. Yasal veriyor. Senin bu okumaların işe yaramıyor mu ne demiş? Arkadaşlar yani ben okuma yapmak için bundan sonra Diyanet'ten fetva alacağım. Siz göreceksiniz. Burada yaptığım her bir okumanın fetva verilmiş bir okuma olduğunda bakalım ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız bakalım? Göreceğiz. Göreyim. Diyanet genel ev ve alkollü içeceklerden alınan vergileri yemek caiz mi? Sizi beslemek caiz mi? Onu da o evet. Bu da çok iyi. Tavşan kulağı. Katılıyorum. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan on binlerce kişi rakıdan, sigaradan, alkollü içeceklerden, genel evlerden alınan vergilerden size de pay düşüyor. Şimdi bunlar haramsa bunlardan alınan vergiler helal midir? Değilse sizin maaşlarınız oradan aldığınızda siz evinize helal lokma mı götürmüş oluyorsunuz? Mesela böyle soralım.
Diyanet İşleri Başkanlığı buna bir kılıf bulur arkadaşlar. Der ki evet, evet içki içmek haramdır, genel ev haramdır ama oradan alınan vergi kutsaldır. <laughs> Bu açıdan da bizim aldığımız maaşlar helaldir. <laughs> Helal, evet benimki helal yayın olur. Ayşe Temizkol, aynen öyle. Bundan sonra helal yayınıma laf edemeyeceksiniz. Bekleyin birazcık. Bak şimdi Cem e, fetva bölümüne yazıyor. Üzümünü ye bağını sorma der. Ta. <laughs> Ev almak hayal oldu. Bir günde beş yüz bin lira fiyat artar mı? Artmaz. Sonra niye ev alıyorsunuz ki arkadaşlar siz ya? Ağaç kabuğunda <laughs> niye yaşamıyorsunuz? Sonra yiyecek niye, aman giyecek niye alıyorsunuz ki? Yaprak niye kullanmıyorsunuz? Tuvalet kağıdı kullanıyor musunuz? Tuvalet kağıdı helal mi arkadaşlar? Tuvalet kağıdı helal mi be? Tuvalet kağıdı kullanmak zorunda mısınız? Eskiden bizim atalarımız tuvalet kağıdı mı kullanırdı? He? Havlu kullanırdı, havlu.